Ver şey
Dört tane mi?
Evet.
Hmm.
Ne oldu yavrum?
Bir şey olmadı.
Oynuyorum.
He?
Bir şey olmadı.
Ha, tamam.
İlk önce iki tane kırma, sonra birer tane.
Arkadaşlar bakın dört yaşında işte Minecraft oynuyorum.
Hayır, kır sen de.
İçine mi?
Hayır şeye, evet ya.
Öğrendim ben de.
Pişirecek misiniz?
Evet, şu çayı arkaya koysak olur mu?
Pişiriyorlar.
Herhalde olur. Dur. Tamam. Onları mı pişireceğim? Dur. Şunu alalım.
Videodayız, yayındayız Ender Bey.
Tamam birazcık sakarım. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar şunları şöyle belki filan <laughs> başınız dönüyor.
Kaşar oldu.
Olabilir. O biraz ben sana verdim ya yeni kaşık.
Benim de döndü. Telefon da dönecek şimdi.
Ha, ben de ona
Niye?
Ya çok bozuk değil ama şimdi sizler şey yağ falan koyacak mı?
Neyse arkadaşlar.
koyacağım ya. Bir de kekik, tuz, karabiber, pul biber, ne varsa baharat her şeyden koyacağım.
Bu karabiber.
Hı hı.
Şimdi P C'ye
Kekik mi nane mi koyacağım?
Kekik.
tıklıyoruz. Karıyla bir şeyler üretiyoruz.
Hmm, nane. Kekik bu.
Yeterli mi bu video?
Hayır. Kaç dakika oldu ki?
Bir buçuk.
Bu biber de bu.
Bir buçuk dakika mı?
Hı hı.
Sana üçünü çıkardım.
Kimyon var mı bir de?
Yanlış.
Allah keşke açmasaydın yeter abi kaşar kokusu ya.
Sen çok yapmasaydın annen dedi ya sana az yap diye bunlar.
Ya.
Yaptıktan sonra soğudum bana. Evet.
Onları ayır pişirmeden oğlum. Başka bir kaba.
Ne karıştırmak için tahta bir şey.
Barkın.
Neyi karıştıracağım?
Bunu?
Tamam. Annem bak ne diyor duydun mu?
Ayırabilirsin pişirmeden bir kısmını.
Pişirmeden ayır diyor.
Dur.
Yarın sabah yaparım.
Bir dakika hemen durdurayım.
Tut bunu vereyim mi poşet? Ya da önce tabağa koy belki ısınmıştır.
Benim şey
Dur şunu şöyle.
Evet.
Kaç dakikalık video çekeceğiz Ender Bey?
Al koy biraz buna ne koyacaksan.
Çok mu gerek yok?
Bilmem.
Çok şey zaten.
Ama biz yedik ki. Sen anneni dinlesene.
Ev yapana kadar.
Sadece siz yiyorsunuz.
Sen üçünüze yapacaksın.
Ne gelsin?
E, ziyan olmaz işte dediği gibi annemi pişirmeden ayıracağım.
Crafting table.
Kötü olur.
Tamam tamam bir şey yok tamam hadi.
E S. E S çubuğu.
Kendinize ne yapacaksan bir şeyler.
Tam dört tane yumurta koymuşsun değil mi?
Bu yeter herhalde o kadar.
Hayır, iki tane kıracağız.
Üçünüze.
Hayır, istemiyorum.
İki tanesi.
Heh, o dur şimdi.
Tamam bir tane.
Dur koyayım.
Ben nasıl olmadı?
Bir dakika bekle.
Yağ hangisi bir de salça hangisi? Salça var.
Heh.
Salçalı.
Acı değil değil mi?
He?
Yap.
Acı değil.
Yo biz, o biber salçası değil ki bu domates salçası.
Şimdi buradan
Sen biber mi istiyorsun?
Ha tamam.
Yok yok istemiyor işte o yüzden.
Yo yo.
Efendim?
<laughs> İstemiyor. Acı salça istemiyor.
He. Yo, acı salça bende yok zaten. Biber var ama tatlı biber var.
Öğreneceğim. Ha.
Benim Gökmen de öyle fazla acı yemediği için ben yağ koymadın ki sen ona.
Hayır pişsin. Yumurtayı falan koyarken yağ koyacağım.
Öyle mi?
Yağ nerede?
Üç buçuk dakika oldu. Öğrendik mi oyunu Ender Bey?
Tamam çok karışıyor burada. Neyse tamam.
Evet.
Oğlum o kendi telefonundan çok oynuyor bunu, Minecraft'ı.
Şu yumurtayı şurada.
Hı hı.
En sevdiği oyunlar zaten çocukların.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Aynen.
Amaç ne Ender?
Şimdi.
Minecraft'ta?
Oyunu bitirmek.
Annem salça koyacağız da.
Hayır, oyunun amacı ne?
Yumurtanın içine tuz koy.
Oyunu bitirmek.
Hı. Yağ koyacağım koy.
Ender, ev mi yapıyorsunuz, savaş mı yapıyorsunuz? Oyun ne üzerine kurulu?
Hem ev yapıyorsun, savaş yapıyorsun.
Bilmiyorum.
Bayağı bir şey yapıyorsun.
Koyacağım bunu az koyuyoruz.
Oyun çok karışık.
Çiçek ekiyorsun.
Bundan da az koyuyoruz.
Yok.
Lahana yetiştiriyor musun?
Tuz. Tamam ne yapayım?
Domates falan.
Yok. Do
On,
Onları hiç duymadım.
oyun oyunda domates yok.
onlar yok mu? Ne var?
Ekmek var, buğday var. Onlar falan var.
Ha, ekmekle buğday yapıyor. Buğday yetiştiriyorsun önce, sonra ekmek yapıyorsun. Fırın açıyorsun. Fırın yapıyorsun kendine, öyle mi?
Ha öyle falan filan. Öyle var. Yeter. Şimdi
Şimdi senin nelerin var? Üç kalasın ve iki sopan mı lazımmış?
Selen. Ver şu yumurtayı.
İnşaat mı yapıyorsun şu an?
Bana bir çay taşıyor.
evet, önce evin kapılarını alalım.
Çay bardağı su.
İki kapı, üç kapıyı aldım. Neyse.
Yok hemen ver bir şey.
Şimdi biraz ben şunu niye yaptım ya?
Sıcak var.
Şu ikinciyi.
Doğru. Bekle. Tut sen sen sen. Sıcak koyacağım.
Arkadaşlar ya. Bir gün bir, bir, bir PlayStation beşten Minecraft oynayalım biraz gidip. Hmm, hadi hadi kaz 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 kaz.
Evi mi yapıyorsun şu an?
Hayır, şu an odun topluyorum. Evin tahtalarını yapma için evi tahtadan yapacağım.
Tahtadan yapacaksın. Kaç katlı yapacaksın?
Kaç tahta mı?
Kaç katlı?
Ha, bir. Apartman gibi olacak.
Oğlum bana ne gelmiş lan?
Yani bir katlı.
Ne olmuş lan ona?
Neyle vuruyorum?
Ha, oğlum o kadar karıştırılır mı?
Dur.
Yağ koyacağım.
Zıplamayı unuttum lan. Nasıl vuracağım? Dur. Neyle? Ha tamam. Galiba anladım. Neyle vuracağım. Ha. Koyun öldüreceğim. Koyun gel. Kaçma.
Ne yapacaksın koyunu? Yiyecek.